Merry Christmas. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yılbaşı ağacı yapacağım. Arkadaşlar yılbaşı yaklaşıyor. Son 6 gün kaldı arkadaşlar. Bugün yılbaşı ağacı yapıyorum arkadaşlar. Yılbaşına özel bu videoyu izlemeyi sakın kaçırmayınız arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bugün babam yok. El sanatım olarak da tabii ki ben bunu yapacağım. Yapmadan durmuyorum. Durmam. Arkadaşlar babamın kanalında çekiyorum bu videoyu ve arkadaşlar Instagram hesabımızdan da yayınlayacağız videomuzu. Yani videoyu Instagram hesabımızdan da yayınlayıp sizlere öyle atacağız arkadaşlar. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim mi? Geçelim. İlk önce kurşun kalem ile ağacımızı çizeceğim. Arkadaşlar odamı süsleyeceğim. Yani odamın şu kısmına bir asacağım böyle ağacı. Yılbaşı için. Bunun için arkadaşlar bize bir tane cetvel lazım. Cetvel alıp geliyorum. Arkadaşlar cetveli aldım ve geldim. Arkadaşlar hemen şöyle şu kısma doğru koyalım. Beni de görün. Şu şekilde yapacağım. Mecbur böyle yapacağız. Şuradan şuraya çizelim. Şöyle. Güzel oldu ya. Vallahi oldu arkadaşlar. Mis gibi oldu hem de yani. Yılbaşı ağacı. Öyle düşünün. Yılbaşı için. Kırıyorduk az kalsın. Şöyle. Yılbaşı ağacımızı şuradan şuraya da boyayalım. Daha sonra şuradan şöyle. Güzel oldu. Bence mis gibi oldu. Şöyle de bazı kısmını. Arkadaşlar bir de süsleyeceğim yılbaşı ağacını. Yani öyle düşünelim. Üzerine böyle hani o hediyelerini falan koyacağım. Umarım çok güzel olur. Amin. Şöyle yapalım. Bakın ağacık şöyle yapalım. Yanlış yapmayalım ki güzel olsun. Yılbaşına özel arkadaşlar. Şöyle yapayım. Ondan sonra şöyle. Böyle. Ondan sonra şöyle. Arkadaşlar ben şunları uzun sürüyor. Ben bunları çizeyim. Hemen geleyim. Arkadaşlar çizme işlemi bitti. Hemen sizlere ne yapayım göstereyim. Arkadaşlar bu şekilde gözüküyor.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz ayıcıkla birlikte. <laughs> Arkadaşlar şimdi sıra neye geldi? Boyama işlemimize. Ağacımızı bir boyayalım arkadaşlar. Ha, boyamadan önce bazı kısımlarını böyle süsleyeceğim. Şöyle çizelim o kısımları. Şöyle. Bazı kısımlarını süs yapacağız tabii ki. Süssüz ağaç olmaz. İnşallah arkadaşlar 2025 yılı çok güzel geçer. Yani yeni yıla giriyoruz en sonunda. Yıl 2025 kutlu olsun. Arkadaşlar şöyle. Burası birazcık sallanıyor ama idare edeceğiz yani birazcık. Şunu hemen yapayım arkadaşlar. Hemen boyayım gelim arkadaşlar. Sizlere de göstereceğim. Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Bu şekilde oldu.
Böyle arkadaşlar.
O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar şu kalemimle üzerinden geçeceğim. Umarım çok güzel olmuştur. Çünkü arkadaşlar o kadar uğraştık yani. <laughs> Bence güzel oldu. Şuradan şuraya doğru çizim yaptım. Ben arkadaşlar kendi çizimlerimi çok beğeniyorum niyeyse. Ama bunu arkadaşlar siz yorumlara yazın. Yani siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar bu nasıl olmuş sizce diye. Bence güzel oldu ama siz yine ne yapın? Yorumlara yazın. Arkadaşlar şöyle yuvarlaklarımızı da koyayım. Umarım düşündüğüm gibi olmaz ya. Ama oldu ya. Oldu oldu. Yılbaşı ağacı zaten arkadaşlar. Ama arkadaşlar yılbaşı günde bir videomuz gelecek. Bunu da unutmayalım inşallah. Şöyle. <clears throat> Sizlere hemen göstermem lazım. Şu şekilde çok güzel oldu. Yılbaşı ağacımız. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Siz ne diyorsunuz? Böyle gözüküyor. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.